Müslümanları dinleri hakkında şüpheye ve fitneye düşürmekti. Hazreti Mevlana adamların halini hiç beğenmedi. Onları Üstadı Şems-i Tebrizi'ye gönderdi. Bunun üzerine gruptakiler onun yanına gitti. Şems-i Tebrizi mescitte talebelerine ders veriyordu. Konu teyemmüm abdestiydi. Talebelere bir kerpiçle nasıl abdest alınacağını gösteriyordu. Gelen grup 3 sual sormak istediğini belirtti. Şems-i Tebrizi, sorun dedi. Adamlar içlerinden birini sözcü seçtiler. Filozof ilk olarak şunu sordu. Siz Müslümanlar Allah var dersiniz ama Allah'ı göstermezsiniz. Varsa gösterin, görelim ki inanalım dedi. Şems-i Tebrizi, öbür sorunu da sor dedi. Filozof, sizler şeytanın ateşten yaratıldığını söylüyor, sonra da onun ahirete cehenneme atılıp ateşle azap edileceğine inanıyorsunuz. Hiç ateş ateşe azap eder, acı verir mi diye sordu. Şems-i Tebrizi, peki diğer sorunu da sor dedi. Filozof, sizler herkes dünyada yaptıklarının cezasını ahirette çekecek, orada mahkeme kurulacak, hesap sorulacak diyorsunuz. Bırakın insanları, nasıl isterlerse öyle yaşasınlar, ne istiyorlarsa yapsınlar. Ayrıca mahkemeye ne gerek var dedi. Filozof sorularını tamamlamıştı. Şimdi bunların cevabını istiyordu. Kendine göre cevap verilmeyecek sorular sormuştu. Herkes Şems-i Tebrizi Hazretlerine bakıyordu. O ise gayet sakindi. Yerinden kalktı, filozofun yanına geldi ve elindeki kerpici adamın başına vurdu. Filozof, vah başım diyerek başına sarıldı. Şems-i Tebrizi Hazretleri çok şiddetli vurmamış olsa da adamın canı yanmış ve başı biraz şişmişti. Adam bir sağa bir sola baktı, bu kadar insana birkaç kişiyle yapacağı bir şey yoktu. Hemen dışarı çıktı. Başını tutarak o bölgedeki mahkemeye gitti. Şems-i Tebrizi'yi hakime şikayet etti. Hakim, bu nasıl olur diyerek Şems-i Tebrizi'yi mahkemeye çağırttı. Durumu sordu. Şems-i Tebrizi, ben ona kötülük etmedim. Sadece sorduğu sorulara cevap verdim dedi. Hakim, bu nasıl cevap vermektir? Adam acı içinde kıvranıyor, senden şikayetçidir, işin aslı nedir diye sordu. Şems-i Tebrizi şöyle anlattı. Efendim, bu adam bana Allah varsa göster, göreyim ki inanayım dedi. Ben de buna, olan her şey baş gözüyle gözükmez, İşte misali dedim, başına bir darbe vurup acıttım. Şimdi bu felsefeci, başındaki acıyı göstersin de görelim. Eğer başında bir acı yoksa niçin beni şikayete geldi? Varsa göstersin dedi. Filozof şaşırarak, başında acı var ama gösteremem dedi. Şems-i Tebrizi de, işte bu acı gibi Allahu Teala da vardır. Fakat kafa gözüyle görülmez, o ancak akılla bilinir, kalple tanınır, ruhla sevilir, ahirette nurla görülür dedi.
Şems-i Tebrizi ikinci soruya verdiği yanıtı şöyle açıkladı. Bu adam, sizler şeytan ateşten yaratıldı, ahirette ateşe atılacak ve ateşte azap görecek diyorsunuz, ateş ateşe ne zarar verir ki dedi. Ben de topraktan yaratılan bu insana topraktan yapılmış bir kerpiçle vurdum. Ona, bak toprak toprağa nasıl acı veriyor, biraz daha hızlı vursaydım öldürürdü, demek ki ateş ateşe azap eder demek istedim dedi. Şems-i Tebrizi üçüncü sorunun cevabını şöyle açıkladı. Bu adam bana, bırakın insanları dünyada herkes istediğini yapsın, niçin ahirette mahkeme, hesap ve ceza var dedi. Ben de onun başına vurmak istedim ve vurdum. O niçin hemen mahkemeye koştu. Ben ona şunu demek istedim. Bu dünyada herkes istediğini yaparsa alemi zulüm kaplar. Kendisine zulüm yapılan çok insan var ki zayıftır. Zalimden hakkını alamaz. Herkes mahkeme bulamaz. İşte Allah ahirette